Hadi bakalım barışçıl bir eylem için protesto edelim. Zamları protesto edelim. Doğalgaz zamlarını. Hadi bakalım yapalım. Yapabilecek miyiz? Kaç kişi çıkacak sokağa korkudan, endişeden, dayak yerim vesaire, hakkımı arayacağım ama ne yaparım, başım derde girer mi girmez mi? Kaç kişi çıkar Allah aşkına söyler misiniz? İşte bu şekilde toplumsal muhalefeti, bireysel ve toplumsal muhalefeti baskı almaya çalışıyor. Baskı altına almaya, yıldırmaya çalışıyorlar. En doğal hak ama maalesef uygulanamıyorsun. Ha Fransa olmuş, Türkiye olmuş çok da fark etmiyor açıkçası. Hadi bakalım barışçıl bir eylem için protesto edelim. Zamları protesto edelim. Doğalgaz zamlarını. Hadi bakalım yapalım. Yapabilecek miyiz? Kaç kişi çıkacak sokağa korkudan, endişeden, dayak yerim vesaire, hakkımı arayacağım ama ne yaparım, başım derde girer mi girmez mi? Kaç kişi çıkar Allah aşkına söyler misiniz? İşte bu şekilde toplumsal muhalefeti, bireysel ve toplumsal muhalefeti baskı almaya çalışıyor. Baskı altına almaya, yıldırmaya çalışıyorlar. En doğal hak ama maalesef uygulanamıyorsun. Ha Fransa olmuş, Türkiye olmuş çok da fark etmiyor açıkçası.
En son haber nokta com.